Evet, aylardır konuştuğumuz yılbaşından beri üzerinde sayısız senaryolarla gittiğimiz, hatta 23 senedir çözüm beklediğimiz emeklilikte yaşa takılanlar konusuyla ilgili artık son viraja geldik. Çalışma Bakanlığı'nın aylardır işaret ettiği Aralık ayına artık son bir ay ve milyonların gözü Ankara'dan gelecek müjdeli haberlerde. Bu yasa Cumhurbaşkanı onayına nasıl gidecek? Meclise ne zaman gelecek? Uygulaması 15 Ocak'ta başlayacak mı? İlk maaşlar Şubat ayında mı gelecek? Mart ayında mı gelecek? Uygulamaların detayları neler, neler olacak? Ankara'da neler oluyor? Geçtiğimiz hafta Çalışma Bakanı Sayın Vedat Bilgin'in açıklamalarından ne anladık? Nasıl bir şart gelecek? Şart olacak mı? Yoksa her şey 1999 öncesindeki kanun tamamen iptal mi edilecek? Emeklilikte yaşa takılanlar ne anlamalı? Tüm detaylarıyla, Ankara'daki tüm gelişmelerle emeklilikte yaşa takılanlar konusunu bir kez daha, bir kez daha sizler için ele alacağız. Tüm sorularla, tüm sorularıyla ve tüm beklentileriyle işte emeklilikte yaşa takılanlar konusu. Evet, emeklilikte yaşa takılanlar konusuyla ilgili o kadar çok şey söyleniyor, o kadar çok haber çıkıyor, o kadar çok haberler, internet gazeteciliği, ulusal kanallarda o kadar çok şey duyuyoruz ki bazen hangisi doğru, hangisi gerçek biz bile şaşırıyoruz. Bazen dönüyorum diyorum ki acaba biz mi atladık, biz mi bir şey bilmiyoruz diye birçok şeyden artık şüpheler olduk. Birkaç hafta önce borçlanmalarla ilgili biri dedi ki yani yine delinin biri kuyuya bir taş attı. Emeklilikte yaşa takılanlar kanunuyla ilgili prim gün sayısını tamamlama şartında borçlanmalar sayılmayacak dendi. Yahu borçlanmalar dediğiniz prim günlerini, eksik primlerini Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan para karşılığında satın almaktır. Prim gün sayısını borçlanma noktasında alabilecekken vatandaş emeklilikte yaşa takılan kanunda niye böyle bir uygulama olsun? Niye böyle bir kısıtlama getirilsin? Vatandaş Sosyal Güvenlik Kurumu'na koştu, E-Devlet'e koştu borçlanmalarını yapabilmek için. Diğer taraftan bir konuyu ele alalım. Şimdi artık yıl sonuna yaklaşıyoruz. 1,5 aylık bir süremiz kaldı. Biz her yıl bu yıl sonunda hep aynı uyarıyı yaparız. Ucuz borçlanmak için son fırsat. Artık borçlanmalar çok da ucuz değil tabii asgari ücrete göre ama şimdi asgari ücret noktasında, asgari ücrete yapılacak zam noktasında borçlanma yapacak vatandaşlarımız, askerlik borçlanması, doğum borçlanması, fiili hizmet süreleri borçlanması, fahri doktora süreleri, cezaevi evlerinde geçen sürelerin borçlanması ile ilgili prim gün sayısının eksikliğini tamamlayacak vatandaşlarımızla ilgili bir uyarı yapalım. Bugün 6471 lira asgari ücret üzerinden borçlanma tutarının %32'si olarak hesaplanır. Bu noktada 1 Ocak 2023 tarihi itibariyle yeni asgari ücret ne olursa o asgari ücretin brütü üzerinden borçlanma yapmak zorunda kalacak vatandaşlarımız. Asgari ücrete minimumda %60 zam geleceğini hesaplarsak Borçlanma tutarınız da bu rakam doğrultusunda %60 artacak. O yüzden prim gün sayısı eksiği olan hem emeklilik bekleyen vatandaşlarımız hem emeklilikte yaşa takılan kanunda prim gün sayısı eksiği olan vatandaşlarımız ellerini 31.12.2022 tarihine kadar çabuk tutsunlar. Bu dönemki borçlanma tutarı olan 6.471 liralık asgari ücret üzerinden borçlanmalarını yapsınlar. Borçlanmalar yaparak emeklilikte yaşa takılanlar kanununa giremiyorsunuz, kapsama girmiyor diye asparagas haberlere de inanmasınlar. Şimdi yasa çıktıktan sonra tabii kişilerin emekli maaşı hakkına sahip olabilmeleri için emekli şartı, yani emeklilik koduyla çıkışlarının yapılması gerekecek ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuru yaptıktan sonra maaşları bağlanabilecek. Şimdi bu tarafta hem işveren tarafından hem de işçi tarafından bakmak lazım. İşverenin elinde çok ciddi bir kıdem tazminatı yükü var. İşveren tarafı Ankara'yla, hükümetle ve kurmaylarıyla bu konuyla ilgili görüşüyor ve bir destek bekliyor. Diğer taraftan işçi evet emeklilik hakkına, emeklilikte yaşa takılanlar kanunu uygulaması geldiği zaman, emeklilik hakkına kavuştuğu zaman evet emeklilik nedeniyle işten çıkışı yapılacak ve emekli maaşına kendisi müracaat edecek. Şimdi bu tarafta işçimizin de tabii ki dikkat etmesi gereken bir süre var. İşten çıkışı yapıldı, emekliliğe müracaat etti. İşveren tekrardan işçisini işe almak zorunda mı? Hayır değil. Çünkü iş akdi artık emeklilik nedeniyle sonlanmış olacak. Emeklilikte yaşa takılanlar kanunundan yararlanacak kişilerin tıpkı bugünkü emeklilikle ilgili 08 çıkış koduyla iş hayatından ayrılan, iş yerinden ayrılan kişilere uygulanan prosedür uygulanacak onlara da işveren tekrardan işe almak zorunda kalmayacak. Ancak diğer taraftan da emeklilik için, emekli maaşı için de bu çıkışın yapılmasına ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuru yapılması da zorunlu bir nokta olarak şu an karşımızda duruyor. Evet, aslında yine birçok uzmanın, birçok kişinin, bizlerin çok böyle kafasını karıştıran noktalardan bir tanesi bu oldu. Aylardır üzerinde çözüm bulamadığımız işte bir formül gelecek mi? Emeklilikte yaşı takılanlarda 1999 yılında yayınlanan 4447 sayılı kanun tamamıyla iptal mi edilecek? Bir prim gün sayısı şartı getirilecek mi? Yoksa yaş haddinden belirli bir süre mi indirilecek? Tabii bu cümleleri söylediğimiz zaman emeklilikte yaş takılanlar çok kızıyor. Sanki bir formül istiyormuşuz, İlla ki bir formül gelmeli gibi bir noktada bizlere kızıyorlar. Ben aylardır şunu söylüyorum. Diyorum ki 1999 kanunundaki 4447'den bu yana 23 yıl geçti. 2019 seçimlerine dönün. O gün bu çalışmayı Cumhurbaşkanımız Vedat Bilgin'e, Profesör Doktor Vedat Bilgin'e vermişti. 2019'da bu çalışma yapıldı. O zaman Seçimi kaybedeceğimi bilsem bile emeklilikte yaşa takılanlar kanunu yürürlükten geçirmeyeceğim demişti Cumhurbaşkanı. Bugün tarih 2022 ve 2023 yılında uygulamanın başlamasını bekliyoruz. Madem bu teknik çalışma 2019 yılında yapıldı, 2022 yılında biz aylardır bu teknik çalışmayı niye bekliyoruz? Asıl sorulardan bir tanesi bu. Şimdi geçtiğimiz hafta Çalışma Bakanı yaptığı açıklamada şunu söyledi. Belirli şartları kaldıramayız. Belirli şartları kaldırmamız halinde kaç kişi emekli olacak biliyor musunuz? Cümlesinde 1,5 milyon cevabını verdi. Şimdi 4,6 milyon emeklilikte yaş takılan kişinin olduğunu biliyoruz. Bu noktada 1,5 milyon kişinin emekli olacağı söyleniyor. Bunun evet ilerleyen süreçlerde bir projeksiyon olduğunu, ilerleyen yıllara yayılacak bir süreç olduğunu biliyoruz. Şimdi burada 8 Eylül 1999 tarihi öncesinde ilk kez sigorta başlangıcı olan kişilerin biliyorsunuz ki sigorta giriş tarihlerine göre doldurmaları gereken bir prim gün sayısı var. 5000 günden başlar, 5975 prim gün sayısına kadar uzanır. Şimdi bu prim gün sayısı şartı devam edecek mi? Diğer taraftan bakanın söylediği gibi bazı hadleri kaldıramıyoruz veya kaldırmayacağız cümlesinde burada yaş haddinden bir indirim mi gelecek? Yani prim gün sayısı şartı ve sigortalılık süresini dolduran kişiler zaten sigortalılık süresini emeklilikte yaş takılanlar çoğu doldurdu zaten. Diğer taraftan burada dediğimiz gibi oradaki tablodaki prim gün sayısı hadleri devam mı edecek yoksa 5000 gün şartı mı korunacak? Burada emeklilik yaş, yani 99'da gelen yaş haddinden belirli bir indirim mi olacak? Kadında 48, erkekte 50 yaş mı olacak? Şimdi bunu söylediğiniz zaman yine az önce söylediğim gibi tepkiler yükseliyor. Sanki biz bunu talep ediyormuşuz ve biz yönlendiriyormuşuz gibi. Hem bakan bizlere kızıyor, hem vatandaş bizlere kızıyor. Aslında orta yolu bir türlü bulamıyoruz. Ancak dediğim gibi aylardır konuşuluyoruz. Diğer taraftan hem işçi tarafının hem işveren tarafının artık gözü kulağı bu teknik çalışmanın detaylarında. Bunu artık açıklamaları lazım. Sebebi ise şu: işveren tarafı kıdem tazminatı yükünü hesaplamak zorunda. İşten ayrılacak personelin, nitelikli personelin sayısını bilmek ve buna göre bir projeksiyon yapmak zorunda. İşçimiz alacağı tazminatı, kıdem tazminatı hesabını yapmak zorunda. Tekrardan çalışma hayatına devam edip etmeyeceğini bilmek zorunda. Ne kadarlık bir emekli maaşıyla karşı karşıya kalacak veya emeklilikte yaş takılanlar noktasında ne kadarlık bir şart mı gelecek, prim gün sayısı mı gelecek, bunların hepsini bilip buna göre hareket etmek zorunda. O yüzden çalışmanın bir an önce açıklanması gerekiyor. Hangi şartlar olacak, şartlar olmayacak mı? Emeklilikte yaş takılanların gerçekten istediği mi olacak yoksa belirli bir formülle mi bu yasa çıkacak? Bunu artık dört gözle bizler de dahil olmak üzere bekliyoruz.
Evet, bu 18 yaş haddi çok fazla konuşulan ve sorulan sorulardan bir tanesi. Evet, sigorta başlangıcı olarak eğer sigorta kollarının tamamı yatırıldıysa evet, sigorta başlangıcı olarak kabul edilecek. Tabii ki kanun nezdinde bununla ilgili bir şart getirecekler mi? Bir sınır getirirler mi emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili? Bu konuyla ilgili net bir cümle sarf etmekten aslında imtina etmek isterim. Çünkü dediğim gibi hala teknik çalışma bu noktada karşımızda değil. Taslak metinlerde eskiden yayınlanan, üzerinde konuşulan taslak metinler üzerinde baktığımız zaman evet, 18 yaş öncesi tüm sigortalı kollarındaki sigorta başlangıçları kabul edilecek. Ancak primler, prim hesapları 18 yaşından sonra yatırılan primler dikkate alınacak. Şu an sadece bu net bilgiyi verebiliriz. Tabii emeklilikte yaşa takılanlar konusunun değil, emeklilerin, hatta biz bugün çalışanların dahi en önemli sorularından bir tanesi: emekli maaşım ne kadar olur? Emekli maaşımı nasıl artırabilirim? Bunun formülleri neler? Hani bir doktoru gördüğünüz zaman işte vücudunuzda aksayan yerlerle ilgili hemen sorunu sorarsınız ya, işte karşınızda sosyal güvenlik uzmanı olduğu noktada bu işleri anlayan, bu işleri bilen, mevzuatı bilen kişileri gördüğün zaman da vatandaşın en önemli sorularından bir tanesi ne kadar emekli maaşı alırım? Ne kadar bu emekli maaşını yükseltebilirim? Ne kadar prim yatırmam gerekir sorusu çok önemli sorulardır. Şimdi biz emekli maaşını hesaplarken aslında çok basit hesapta 3 farklı dönem vardır. 2000 yıl öncesi, 2000-2008 arası, 2008 ve sonrası. Aslında son dönemlerde emeklilikte yaşa takılanlar kanunu kadar tartıştığımız konulardan bir tanesi aylık bağlama oranı. İşte bu aylık bağlama oranı nedeniyle 2000 öncesinde yatırılan primler, 2000 yılı öncesinde borçlanmalar, borçlanma süreleri o yüzden altın değerinde. Çünkü 2000 öncesindeki aylık bağlama oranı %76'lardayken bugün 2008 ve sonrası aylık bağlama oranı %28'lere, yani yatırmış olduğunuz primin emekli maaşınıza etkisi %76'lardan %28'lere inmiş durumda. O yüzden işte bu 2000 öncesi hem primler hem borçlanma süreleri bu yüzden emekli maaşına etkisinde altın değerinde. Evet, çok tartışılan konulardan bir tanesi, az önce aslında detaylarıyla anlattım. Ancak borçlanmalar, evet, Sosyal Güvenlik Kurumu borçlanmalarla emekli olacak kişileri çok fazla istemiyor. Sosyal güvenlik sisteminin aktüeryel dengesi borçlanmalarla emekliliği aslında çok kaldırabilecek bir sistem değil. Çünkü buradaki konu nedir? SGK Her ay yatırılan primleri işletir ve buna göre aslında kişiye bir emekli maaşı bağlar. Toplu olarak prim yatırıp kişiye hemen maaş bağlamak tabii ki bu sistemin çok istediği bir düzen değil. Ancak kanunlarla bu haklar verilmiş mi? Evet, verilmiş. Kadına doğum borçlanması hakkı, erkeğe askerlik borçlanması hakkı en fazla kullanılan borçlanma tipleri olduğu için bu örnekleri veriyorum. Bu haklar verilmiş. Evet, emeklilikte yaş takılanlar kanunda da bu kanundan yararlanabilmek için de bugün emekli olabilmek için de borçlanmaları kullanabiliyorsa vatandaş ve bu borçlanmalarla prim gün eksiklerini tamamlayıp veya sigorta başlangıcını öne çekip emekli olabiliyorsa emeklilikte yaş takılanlar kanununda da bu hakları aynı şekilde devam edecektir. Ben bunda herhangi bir değişiklik olacağını beklemiyorum. Evet, çok uzun zamanları konuşulan, hatta aylardır üzerinde çok farklı senaryolarla konuştuğumuz emeklilikte yaş takılanlar konusunda son bir ay milyonların gözü Aralık ayında Çalışma Bakanlığı'ndan gelecek haberler, teknik çalışmanın tamamlanmasında, Cumhurbaşkanı onayında ve meclise intikal ettirilmesinde uygulamanın artık 2023 yılında başlayacağını biliyoruz. Ancak hangi ay olacak, başvurular ne zaman başlayacak? Biz de Ankara'daki kulis detaylarını, neler konuşuyor, geçen hafta Çalışma Bakanımızın yaptığı açıklamada neler demek istedi, bildiklerimiz doğrultusunda ele almaya gayret ettik. Emeklilikte yaş takılanlardaki son gelişmeleri videomuzda sizler için anlatmaya çalıştık.